Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle kanalımızın ilk fragmanını çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kanalda ne olacak, neler çekeceksin bu kanalda diye soracak olursanız, yani bu kanalda neler çekiyor, daha doğrusu neler çekiyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, ayda premium çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ona katılabilirsiniz. Premium çıkabilir. Sonra Minecraft Mini Games çekiyorum. Sonra Prototype 2 ve Assassin's Creed Revelation'ı çekiyordum. Bilgisayara belli bir olay için, yani virüs kaptı. Öyle söyleyeyim. Onun için format atmam gerekti. Format atınca da tabi bütün save gitti. Ara sıra bu şey çıkabilir arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Kulaklık var mı yok mu diye kontrol ediyorum. İşte bilgisayara format attığım için save gitti. O yüzden bunları çekemeyeceğim. Kusuruma bakmayın. Ama derseniz tabi bir yerden save'ini bulur, hatta baştan oynar yine çekerim ben. <coughs> Neyse, biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Bu arada eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa, Minecraft Mini Games ya da bir oyun varsa bana herhangi bir videonun yorumunda belirtebilirsiniz. Eren sen şu videoyu çek dersiniz, ben de çekerim. Abi demenize zaten gerek yok. Yaşım daha 13, küçüğüm. Tabi öylesine gırgır şamata olsun diye söyleyebilirsiniz. Mesela ben arkadaşlarla abi falan derim, öyle konuşurum. O da uTorrent'ten oyun iniyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Sonra arkadaş kanallarda benim arkadaşlar var. İşte şunda da yöneticiyim zaten, Pros Müzik. Buna da abone olmanızı öneririm aslında ya. Ara sıra müzik falan paylaşıyoruz. Neyse. Bu kanalın şeyi. Şimdi onları karıştırmayayım. Ara sıra banner çekilişleri yapacağım. Ama biraz acemiyim tabi banner çekilişinde. Mesela bunu ben yaptım. Sonra şunu ben yaptım. Diğerlerine sadece ismimi yazdım acemi bir şekilde. Sonra başka ne olacak? Şu an video 2-3 dakika olmuş. Başlangıcı falan da var. Bu arada başlangıç biraz garipti biliyorum. Ama benim hoşuma gidiyor ya öyle başlangıçlar. Neyse, şu anda tam 222 görüntülenme. 15 abone ya. O biraz artsın aboneler. O yüzden premium'da zaten söyledim, lütfen abone, yani abone olma şart, ne diyorum ben ya? Çekilişe katılma şartları abone olmak ve Facebook linkinizi koymak demiştim sadece. Ya bunun gibi kısa şeyler, video beğenmenize gerek yok. Zaten hiçbir videomu beğenmenize gerek yok. Ben beğeniler fazla umurumda olmaz zaten, bakmam da beğenilere. Hangisi daha çok izlendiyse onu çekerim. Mesela The Lab 63 görüntülenme. En çoku o. Ondan sonra bu 39, 28. Evet, ondan sonra ikinci bu falan filan, işte devam ediyor.
Sonra bu arada bu fragmanı şu yeni gelen ziyaretçiler için olacak tabi. Kanalıma ilk giren kişiler için olacak. Tabi introm falan da var benim. Diğer videolardan bakabilirsiniz. Mesela şundan gireyim bakayım. Şöyle sesini açayım. Sesi de var. Şöyle ama ses çok fazla tabi, o da ayrı bir mesele. Ya da bunun sesi fazla. Evet, mantıklı, bunun sesi fazla. Neyse. İşte bu böyle. Kanal böyle arkadaşlar. Umarım kanalı sevmişsinizdir. Bu arada kanaldan bir beklentiniz varsa, yani şunu da yaparsan kanal büyür, yani şunu yaparsa benim daha çok hoşuma gider yani gibisinden şeyler söylemek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben hiçbir şekilde sen kendi kanalına bak, yok o bu bu şey zaten konuşamıyorum da diyemem konuşamadığım için, neyse. İşte böyle kanal böyle arkadaşlar. O yani benim kanalımı eleştirirseniz bir şey demem. Sadece eleştirdiğiniz için teşekkür ederim. Tabi neden eleştirdiğinizi de söylerseniz. Mesela ben şu Herobrine Chamber bölümünde, yo, Herobrine Chamber değildi. Şu asılı kaldıdaydı tam. Şöyle kaçıncı dakikalarıydı? Tam hatırlamıyorum. Şöyle ilerleyemiyorum da. Kaçtı unuttum ya. Neyse işte burada ben demişim, burada yani öyle bir şey demişim ki montaj yapacağımı fazlasıyla belli etmişim, hatta geri zekalılık bile yapmışım. O yüzden mesela yorumlarda belirtebilirsiniz. Eren sen orada çok mallık yaptın. Bir dahaki videolarda lütfen böyle olmasın. Dislike yazın, dislike atın, hiç umurumda değil. O iki tane like almışım, neyse. <coughs> O tam da dakikasını açmışım, neyse. İşte dislike atın ama dislike'ınızın lütfen sebebini bildirin. Dislike'a falan ben hiçbir şey demem zaten. Ama sebepsiz yere ise derim. Neyse. Videoyu uzatmaya çalışıyorum zaten. Fark etmişsinizdir. 5,5-6 dakika civarı bir şey olmuş şu an. Yani böyle bu şekil. Yani bu arada şunu da değiştirmeyi düşünüyorum. Bu internetten alma saçma bir şey. Onu da değiştireceğim, zaten kötü görünüyor. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki, eğer bana abone olursanız tabii ki bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.